Fenerbahçe gidip Emre Demir'i aldı mı şimdi İrfan Yirmibeş? O da net mi?
Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe o anlaşmayı sağladı, oyuncuyla hakkında anlaşma sağladı ama tabii orada şimdi bazı yerlerde bonservis bedeli ödeneceği ifade ediliyor ama bonservis bedeli ödemeyecek Fenerbahçe. Emre Demir'in menajeri İspanya'ya gitti ve Barcelona ile sözleşme fesih görüşmelerini sürdürüyor. Barcelona Emre Demir'in sözleşmesini feshederse Fenerbahçe Emre Demir'i kadrosuna katacak. Onu söyleyeyim, yani bir bonservis bedeli ödenmeyecek burada bu transferde.
Anladım. Yani bir genç ve bir fırsat transferi olarak bakıyor.
Ama şunu da dikkat etmek lazım.
Hmm,
Tabii Emre Demir önemli bir oyuncu, önemli bir yetenek ama şimdi Fenerbahçe'nin elinde de Arda Güler gibi bir yetenek var. Yani ona çok fazla forma şansı veren forma
Ve aynı mevkideler.
transfer edilmesi biraz tabii insanların kafasında soru işaretlerine neden oluyor. Tabii tartışmaları da beraberinde dediğim gibi elinde Arda Güler gibi çok önemli bir yetenek var ama onu dahi oynatamazken ve rakiplerin eksik mevkilere önemli, sen de bahsettin az önce, tecrübeli isimleri katarken işte Emre Demir gibi önemli bir yetenek olabilir. Ama Fenerbahçe taraftarı ve camiasının da aslında böyle sabretme konusunda yani bir zamanı yok. Yani çünkü 8 yıldır şampiyon olamamış bir kulüpten bahsediyoruz, bir camiadan bahsediyoruz. O yüzden her şey taraftarın biraz da tabii şampiyonluk yarışından geriye kaldığı zaman yaptığınız her hareket tartışmayı da beraberinde getiriyor.
Öyle.
Yani şunu da söyleyeyim. Bazen işte Fenerbahçe önemli oyuncular da kadrosuna kattı geçtiğimiz sezonlarda. Şimdi, ama şu anda tartışılan isimler de bu isimlere bakıyorsunuz en fazla tartışılan isimler haline gelmiş durumda. O yüzden bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi genç isimler kadroya katıyor. Ama bu isimler belki de forma giyip taraftarın sevgilisi halinde de gidebilir. İşte Ferdi Kadıoğlu ilk geldiği zaman eleştirileri hepimiz biliyoruz. Hatta neredeyse oyuncuyu gönderilecekti. Kiralık başka takımlara gönderilmesi gündemdeydi. Ama Ferdi Kadıoğlu öyle bir gelişim gösterdi ki şu anda Fenerbahçe'nin değişmez oyuncularından bir tanesi haline geldi. Keza yani burada Crespo mesela transfer edildiği zaman ikinci ligden gelmişti. Portekiz ikinci liginden. Yani o zaman da çok büyük eleştiri almıştı ama Crespo şu anda ilk 11 değişmez oyuncular arasında geldi.
Yok.
Böyle
Tabii tabii yani orada hiçbir şey yok. Hatta şu da olabilir yani ne bileyim Fenerbahçe şimdi Emre Demir'i alıp böyle bir fırsattır. Bedava alıyordur ondan sonra. Ve gider mesela Kayserispor'a kiralar. 1,5 yıl kiralar. Yani orada oynar. Orada bir bakar durumu. Nasıl olsa bedava geliyor. Belki böyle bir şey yapacak. Ya ben bunlara çok itiraz etmiyorum açıkçası İrfan Yirmibeş. Ve Fenerbahçe'de hakkını veririm. Yani son yıllarda hakikaten bu konuda başarılı yani. Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, dediğin gibi Crespo öncesinde Elif Elmas falan, bu Kim Min-jae keza aynı şekilde. Ona da güveniyor Fenerbahçe. O yaptıklarına da güveniyor. Yine gelen sezon başında gençler vardı. Emre Demir biraz sürpriz oldu ama Oosterwolde transferi yani ne kadar tatmin edecek bunu birlikte göreceğiz.
Ya o soru işareti. Şimdi herkes oyuncu sahaya çıktığı zaman hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Yani o performansını birlikte göreceğiz.
Maliyet de maliyet de yüksek.
Maliyet de çok yüksek, evet. Maliyet yüksek.
Yüksek.
Şimdi Fenerbahçe şimdi devre arasındaki iki oyuncuyu transfer etti. Yaklaşık 4 milyon euro civarında Samet'e ve Samet'e kaydı bonservis. Şimdi 7 milyon euro Oosterwolde'ye verdiği zaman 11 milyon euro.
Doğru.
Yani bu dediğim gibi bu şu olur. Fenerbahçe sezon sonunda şampiyonluğa ulaşır. Bunların hiçbiri tartışılmaz. Ama işte eğer sezon sonunda şampiyonsa bu dönemde yapılan transferlerin hepsi tartışılır hale gelir.
Kesin.